Söyleyin babama, düşlerime gelmesin artık. Elinin sıcaklığını unuttum, gözlerinin ferini. Söyleyin babama, düşlerime gelmesin artık. Çocuk düşlerimi rafa kaldırdım, çocukluğumu hem de. Düşlerimden oldum çocukluğumdan sıyrılmadığım bir demde. Saçlarıma değmedi ne vakittir elleri, okşamadı. O yüzden sevmiyorum saçlarımı, o yüzden taramıyorum. Hangi kuytu köşede kaldı kırmızı tokalarım, İnanın heves etmiyor, aramıyorum. Babama küstüm en çok, en çok ona kırıldım, en çok ona darıldım. En çok onu düşlerime düşürmekten yoruldum. O yüzden düşmesin düşlerime. Bırakın kabuslarıma da yer kalsın düşlerimde. Bırakın korkularım olsun. Çocuk olduğumu unutuyorum kimi vakit. Karada bir kütle gelip omuzlarıma yapışıyor. Kaldıramıyorum. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Yalnızlığım geliyor aklıma. Koca bir şehir içinde ıssızlığım. Temmuz içinde üşüyor, üşüyor, üşüyorum.